Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konuğumuz rap müziğin önemli ismi Yener Çevik. Yener Çevik'le hem Türkiye'deki rap müziği hem de sokağa dair anılarını konuştuk. İyi seyirler. Evet, bugünkü konuğumuz Yener Çevik. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İlk yeni albümünüz var, Sokak Dili ve Edebiyatı.
Aynen.
Nasıl gidiyor albüm, tepkiler nasıl?
Tepkiler gayet iyi. Zaten belli bir kemik kitle var. <clears throat> Herkesin anlayabileceği bir müzik yapmıyoruz zaten. Özellikle popüler kültüre ait bir müzik yapmıyoruz. Dijital platformlarda çıktı Sokak Dili ve Edebiyatı ils Vision etiketi altında. Ama tabii CDC bu denen müzik marketi denen yerlerde yok. Ve olmayacaktı. Tepkiler gayet iyi. İşte 4-5 tane klip çektik üstüne. Şimdi işte yeni single'ı hazırlıyoruz. Bugün Bu Halim adında. Ama ciddi anlamda kemik bir kitle var. Bana destek veren, seven, sayan. O insanlarla beraber aynı yolda yürüyoruz. Aynı marşları söylüyoruz yani.
Zaten şimdi şu dönemlerde CD dönemi de kapandı, dijital dönemdeyiz artık. Biraz gerek de kalmadı gibi. Sosyal.
Dijitalde tabii bütün platformlarda var. Dijitalde bütün platformlarda mevcut albüm.
Peki satış oluyor mu? Nasıl gidiyor? Dinlenme üzerine mi yapıyorsunuz?
Ama işte genelde zaten bizim kitlemiz internet üzerinden yaptığımız işlere ulaşıyor.
Evet.
İnternet üstünden de bakıldığında benim zaten dediğim gibi belli bir kemik kitle var. 45-50 bin kişi bir abone kitlem var YouTube'da. Onlar zaten gerektiğinde ben oraya gerekli görsel veya duyusal bir dijital veriyi ilettiğimde hepsine ulaşıyor.
Evet. Kaç klip çektiniz bu albüme?
Bu albüme 4 tane klip geldi.
4 klip çektiniz.
4 klip geldi.
Kliplerinizin geneline baktığımızda böyle şey, sade, samimi, o tür bir klip çekmeyi düşünüyorsunuz. Yani başka bir böyle değiştirmeyi düşünüyor musunuz konsept?
Vallahi işte onlar da hep imkan meselesi tabii ki. Bu hep genelde sağ olsun çevremizin verdiği desteklerle yapıyoruz klipleri. Çünkü ben bir işçiyim, çalışıyorum yani. Müzikten para kazanamıyorum da.
Evet.
Kazandığım parayla müzik yapıyorum. Böyle de görsel olarak arkadaşlarımız, önemli yönetmenler, önemli klip çeken arkadaşlar destek o amaçlı ciddi anlamda iyi destek oluyorlar yani. Yoksa tabii ki insan daha büyük prodüksiyonlar yapmak istiyor da ekonomik olarak durumla alakalı.
Müzik aşkı nerede başladı sizde? Yani nasıl bir hadi hadi artık müzik yapacağım mı dediniz? Ne zaman dediniz?
Yok hadi artık müzik yapacağım demedim aslında. Sene 1989, o sıra yaşım 10.
Bir dizi çıktı TRT1'de Fat Boys'lar diye. O diziyi izlerken tabii çocukluk. 3 tane siyahi adam var. Fat Boys'larmış onlar da. Tabii o sıra rap söylüyorlar ama ben tabii rap ne bilmiyorum. Hoşuma gitti. Abime dedim ki abi dedim bana dedim, bunların kasetini al. <clears throat> Tabii o sıra kaset var. Abim de gidiyor 3 tane siyahi olan adam bulamıyor tabii. Ama gene 3 tane siyahi olan bir adamın kasetini getirdi. Run DMC. My Adidas albümü. İngilizce bilmiyoruz. Ulan ne diyor ne diyor falan filan. Tabii çocukluk o sıra o müziğin akıntısında kendinizi dinliyorsunuz, seviyorsunuz. Onun ardına tabii dinlemeye devam ederken orta 3'e doğru, orta 2, orta 3'e doğru abim bana Malcolm X'in kitabını getirdi. Bak dinliyorsun, dinlediğin müziğin ne olduğunu anla babında. Ben Malcolm X'in kitabını okuduktan sonra ana dedim doğru şeyi dinliyormuşuz biz. Onun ardından da sene 93 rahmetli Bobby Islamic Force. Onun kaseti ulaştı bize gurbetçi kardeşlerimizden. Türkçe, ilk defa Türkçesini duyduk yani şimdi. Rap ve Türkçe yani o anki heyecanı anlatamam ben size. Yani kağıdı kaleme aldım, yazmaya başladım tabii o rahmetli Bobby'nin parçalarıyla. Onunla beraber okudum. Yazdıkça okudum, yazdıkça okudum. Dedim ki bu işin Türkçesi oluyormuş. Tabii o sıra iyice gurbetçi kardeşlerimizden albümler gelmeye başladı. İşte Karakan, Islamic Force, Mike Force, Aesthetic Warriors. Tabii ondan sonra 95'te Kartel çıktı. Bunun etkileriyle beraber ilk eserim olan şeyi dedim ki yapılıyormuş, yapalım dedim bari. Yani yapmaya çalıştık. İlk şarkım benim Liseli Genç, sene 95, 1995'te yaptım. Onlardan işte geldiğimiz yolculuk burası. Sene 2016 hala devam.
Evet. Peki rap'te biraz şey, belki kızdığınız bir nokta mıdır bilmiyorum ama arabesk vari bir tat var zaten.
Kızdığım noktayı ben oyum zaten.
Değil mi?
Neyine kızayım?
Peki arabesk vari tadı vermek için hani toplumun kodlarından dolayı mı böyle bir şey tercih ediyorsunuz?
Yok yahu ben kendim gecekonduluyum. <laughs> O doğup büyüdüğümüz müzik o yani.
Yani
Ben şimdi hip hop'a bakıldığında aslında isteriksiz olarak ama ilk duyduklarımız da böyleydi. Bobby'nin de yaptığı müzikte işte ne bileyim Barış Manço'dan sample'lar vardı altyapısında. Onun üstüne hip hop kick ve snare'lar yani ritimler ekleniyordu. Mike Force'a baktığımızda Mike Force da aynı özgüde geldi. Kartel'e baktığımızda Kartel de aynı sample'lardan geldi. Aslında biz büyüklerimizden gördüğümüz <clears throat> görgüleri uyguladık. Ben de arabeski çok seviyorum, hala dinlerim. Kendimi zaten o sıra dedim ki yani dinlemeyi sevdiğim müzikle yapmayı sevdiğim müziği birleştireyim dedim. Bunlar da aslında Arabesk rap değil, rap'in arabesk stili. Rap'in arabesk halini yaptık yani.
Yani sizin tanımınız rap'in arabesk hali.
Hala da yapmaya devam ediyoruz. Aynen.
Biz arabesk rap diyoruz.
Arabesk rap de olur, o da başımızın tacı tabii kesinlikle.
Yani.
Ama şimdi arabesk rap denince böyle bir acayip acayip bir... Aslında acayip de değil ya. O çocuklar da onu görüyor, ne yapsın? O çocukların bir şekli şemali façası düzgün olsa daha değişik bakacaktı insanlar. Çocuk haliyle gördüğü şey oysa neyi yazacak ki? Yani adam belediye otobüsüne biniyorken gidip Mercedes'im var diyemez. Herkes neyi görüyorsa onu yazacak her rapçi. Ama o çocukların da façaları düzgün olsa, üstleri başları düzgün olsa inanın ki toplumun bakış açısı bence %300 değişecekti yani.
Peki yani o çocuklara girdik ama şu an işte sosyal medyada bir sürü çocuk işte rap yapıyor ve genelde arabesk tarz yapılıyor.
Evet. Hı hı. Ama benim yaptığım işle alakaları yok ha onların.
Değil, evet çok farklılar. Siz onları nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani o çocukların kıyafetlerinden tutun böyle acayip gerçekten Apache gibi durup hani öyle diyorlar herhalde değil mi?
Ben hayatta dinlemem.
Apache tanımı mı yapılıyor?
Ne bileyim o çocuklara herhangi tanıma yapıyor. Ben yapmıyorum o çocuklara o tanıma da. Keşke biraz daha kendilerini eğitime şey yapabilseler hani müzik olarak. Sonuçta ben de kendim de gecekonduluyum ama insan kendini eğitmek istedikten sonra hele ki şu çağda daha çok imkan var. <coughs> İnternet olsun, bakabilecekleri bir sürü mecra var internette. İnşallah bu kardeşlerimiz de kendilerini eğitir ve eğer bu rap müziği yapmak istiyorlarsa nasıl yapıldığıyla alakalı bir sürü örnek var. Onlara bakıp inşallah kendilerini geliştirirler.
Böyle sizin örnek aldığınız biri var mı mesela?
Rap olarak mı?
Evet.
Rahmetli Bobby.
Evet.
Islamic Force Bobby.
Evet. Peki böyle keşke yapmasaydım dediğiniz bir şey var mı hayatınızda?
Yok abi.
Her şeyden memnunsunuz.
Memnunum.
Peki keşke yapsaydım dediğiniz bir şey var mı?
O da yok. Çünkü andayız. Allah neyi nasip ederse o olur yani. Hani keşke yapsaydım dediğim hiçbir şey yok ki.
Evet.
Sen bir şey yapmak istersin ama kaderini yaşarsın hayatta.
Peki sokakla aranız nasıl?
Çok iyi.
Yani sokak dili ve edebiyatı çok güzel bir eser. Bizim de programın formatına tam uyuyor. Mesela sokakta böyle hiç unutamadığınız bir anınız var mı? Ya da sokakta yaşarken.
Allah benim için sokak şunu ifade ediyor. Hayatta iki yerde eşitsinizdir. Bir tanesi sokakta, öbürü de toprağın altında. Başka hiçbir yerde eşit değilsinizdir bu hayatta yani. O yüzden sokak bence eşitlik. Çünkü herkesle aynı adım atıp aynı havayı soluyorsunuz, aynı yıldızı, aynı gökyüzüne bakıyorsunuz. Yani hayatta iki yerde eşitlik var. Biri sokak, öbürü de toprağın altı.
Evet.
Çocukken nasıldınız sokakta? Yaramaz bir çocuk muydunuz?
Bilmiyorum ki, her çocuk gibi herhalde ama bizim üstümüz başımız çamurdu. Bisikletlerimiz vardı. Toz toprak içinde oynuyorduk. Bizim meşe deriz İzmir'de, burada bilye diyorlar. Gazoz kapaklarıyla oynardık. Mesela bilgisayarımız yoktu, bilgisayar lükstü. Ondan belki de kurduğumuz ayarlar bizim virüssüz yani.
Peki, yani sokağa girdim ama böyle sokak üzerinden gitmek istiyorum biraz. Yani sokakta yani yaşadığınızda ben önce şunu sormak, şunu geçmeyeyim de hangi sokakta büyüdünüz? Siz büyüdüğünüz bir mahalle, bir sokak var mı? İstanbul muydu, İstanbul dışında bir yer miydi?
Ben Karşıyaka'lıyım ben. İzmir Karşıyaka'lıyım ben.
Karşıyakalısınız.
İzmir Karşıyaka'nın mahallesinde büyüdüm yani.
Oranın sokakları nasıldı?
Çok güzeldi. Hala çok güzel.
Renkli miydi?
Renkliden öte samimiyet vardı. Hala var. Bizim çünkü oturduğumuz mahalleye hala kentsele dönüşmemeye direniyor. Çünkü dibimize falan rezidanslar falan yapmışlar. Bizim o tarlalara, o oynadığımız tarlalara falan rezidanslar gelmiş. Ama bizim mahallelerde hala yok. Allah'ın izniyle de inşallah olmaz yani. Hani biz çünkü alışmışız o kapıyı çıktık mı selamun aleyküm işte nasılsın abi nasılsın abla demeye. Hala da o devam ediyor İzmir'de benim mahallemde.
Çok müthiş paralar kazansanız böyle bir residence'a, bir yalıya taşınmak ister misiniz?
Evet. Yok abi. Yok, istemem abi.
Beslendiğiniz kaynakta mı durmak istersiniz?
Kendi mahalleme giderdim herhalde, güzel bir ev yapardım. Bir de ihtiyacı olanlar varsa, o kadar param varsa onların evlerini düzeltirdim veya onlara ev yaptırırdım yani.
Teşekkür ederiz. Son olarak neler söylemek istersiniz? Özellikle sizi takip eden gençlere ya da hayranlarınıza.
Benim hayranım yok ya, tövbe aşağı. Efendim abi.
Özür dilerim, ben geldim.
Gel gel abi, gel gel. Erdem abi işte benim albümümü yapan, benim de desteğimi veren insan. Abi röportaj yapıyorlar.
Yapsınlar.
Sokak röportajları, kültür, kolektif kültür şeyinden, ekibinden.
Kültür Sanat, Kolektif Sanat'tayız.
Kolektif sanat ekibi.
Yener'in rapi gibi yok Türkiye'de.
<laughs>
<laughs> Full destek var burada.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Geleceğim abi şimdi birazdan.
Bir daha sor abi soruyu.
Evet, son olarak dedik ki hayranlarınıza neler söylemek istersiniz? Sizi takip edenlere özellikle.
Şimdi hayranlarım demeyelim de, hayranlarım, bizi seven insanlara diyelim.
Sizi sevenler.
Herkes ülkesini, ailesini ve yarını sevsin. <coughs> Tekrarlıyorum. Herkes ülkesini, ailesini ve yarını sevsin. Çünkü bu koskocaman dünya, savaşlar, işte üzüntüler, müzüntüler onlarla devam ediyor. Ama aslında bütün bu dünya sevgisiz büyüyen çocukların derdini çekiyor. O yüzden herkes elinden geldiği kadar her şeyi sevsin.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yepyeni konu ve konuklarla yine sizlerle olacağız. Bizi Twitter'dan, Instagram'dan ve YouTube'dan takip etmeyi bırakmayın. Görüşmek üzere.